Merhaba, Doktor Özge Aydın kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Botox ve Dysport'un nasıl sulandırıldığını ve ünitelerinin nasıl hesaplandığını anlatacağım. Dikkatli bir takipçim daha önce çektiğimiz videoda ülkemizde çok da yaygın kullanılmayan bir formülü anlattığımı ifade etmiş. O nedenle herhangi bir karışıklığa mahal vermemek için ben ülkemizde daha çok kullanılan preparatların nasıl sulandırıldığını anlatacağım bugün. FDA'nin onay verdiği ve ülkemizde kullanılan preparatlardan bahsedeceğim öncelikle. İki tane preparatımız var. Hem Sağlık Bakanlığı onayladığı hem de FDA'nın onayladığı kullandığımız iki tane preparatımız var. Bunların nasıl sulandırıldığını size anlatacağım. Genel bir formül yazacağım. Herhangi bir preparattan bahsediyorum. Toplam ünite bölü cc, kaç cc ile sulandıracağımız eşittir 0,1 cc'deki elde etmek istediğimiz ünite miktarı. Evet, Botox'ta toplamda 100 ünitemiz var. Genellikle 2,5 cc ile sulandırıyoruz ve genellikle de 0,1 cc'de 4 ünite elde etmek istiyoruz. Böyle hesaplandığında zaten bu eşittir 4 ünite olarak bulunabilir. Yani biz 0,1 cc'de 4 ünite elde etmek istiyorsak Botox'u 2,5 cc ile sulandırmalıyız. Gelelim Dysport'a. Dysport'ta farklı preparatlar var. 300 ünitelik olan flakonlar var. 500 ünitelik olan flakonlar var. İşte ülkemizde sıklıkla kullanılan 500 üniteli preparat. Yani toplam dozumuz 500 ünite. Bölü kaç cc ile sulandıracağız ve 0,1 cc'de kaç ünite elde edeceğiz? Bunun için genellikle Botox'ta 3 cc ile veya 3,5 cc ile sulandırılması öneriliyor. O zaman 3 cc ile sulandırdığımızda ne kadar elde ediyoruz? 16,6 ünite elde ediyoruz 0,1 cc'de. 2,5 cc ile sulandırdığımızda nasıl olacak? 1 mililitre ile sulandırdığımızda nasıl olacak? Şimdi onu göreceğiz. Bu formülü eğer kullanırsak ki kolay olur bu bizim için. 500 ünite Dysport'u kaç cc ile sulandıracağız? Ve 0,1 cc'de ne kadar ünite elde edeceğiz? Eğer 2 mililitre ile sulandırırsak 0,1 cc'de kaç ünite elde ediyoruz? 25. Eğer 3 mililitre ile sulandırırsak 0,1 cc'de 16,6 ünite elde ediyoruz. Bu kullanım alışkanlığınıza göre değişebilir. Eğer 4 mililitre ile sulandırırsak 12,5 ünite 0,1 cc'de elde ettiğimiz ünite miktarı. Bu tamamen kullanıcının alışkanlıklarına bağlı. Mesela ben genellikle 3 mililitre ile sulandırıyorum ama size hangisi kolay geliyorsa ondan sulandırabilirsiniz. Ama şunu unutmayın ki hem botoksu hem Dysport'u ne kadar fazla sulandırırsanız o kadar dilüsyon arttıkça difüzyon da artar. Yani ne demek oluyor bu? Şöyle bir kasımız var ve biz bu kasa enjeksiyon yapıyoruz. Bu enjeksiyonda eğer difüzyon fazla olursa şurada altta istemediğimiz bir kası da etkileyebiliriz. Mesela bunlar göz kapağı düşüklüklerine neden olabiliyor. O nedenle bu difüzyonu engellemek için mümkün olduğu kadar dilüsyonu düşük tutmaya çalışıyoruz ki istemediğimiz kaslarda etki etmesin. Yine de söylüyorum, tabii herkesin kendine göre bir alışkanlığı var. Herkes farklı dilüsyonlar kullanabiliyor. Başka bir merak edilen konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.